Merhabalar, Ekim ayının gezegen hareketlerine ve bizi nasıl etkilediğine bakacağız. Ekim ayında ilk önce yedi Ekim'de Koç burcunda bir dolunay gerçekleşiyor. Bu dolunay esnasında da yod açı dediğimiz bir Merkür, Uranüs ve Neptün'ün dahil olduğu bir açı da var. Dolayısıyla dolunay esnasında bu etkiyi de güçlü bir şekilde alıyoruz. İkisini iç içe değerlendireceğiz. Koç burcunda, daha doğrusu Güneş de bir terazi burcunda, dolunaylar bir karşıtlık içeriyorlar ve iki burç karşıtlığını, iki burcun özelliklerinin karşıtlığını dengelememizi istiyor dolunaylar bizden. Bu denge konusu tabii terazinin de konusu. Güneş terazi burcunda, Ay Koç burcunda hem bu denge var hem de Ankara'ya göre çıkarılan haritada terazi burcu yükseliyor. Dolayısıyla dengelemek konusu bu dolunayda önem kazanıyor. Tabii Koç terazi aksının dengesi nasıl? Savaş, barış, işte uyum, uyumsuzluk gibi, sen ben gibi konuları bizim orta yolunu bulmamız gerekiyor. Hem karşıt açının zaten temel istediği şey bizden bu, hem de Koç terazi aksı da bunları istiyor bizden. Ve Koç burcunun yöneticisi Mars Akrep burcunda ve tüm haritayı yönetiyor. Çünkü bütün gezegenler bir şekilde dönüp dolaşıp Mars'a Akrep burcuna bağlanıyor ve bizim Akrep burcunu da çok iyi bütün bu ay içerisinde, hatta Mars'ın Akrep'e girdiği yirmi iki Eylül'den itibaren Akrep sezonu başlamış olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü Güneş de zaten Akrep'e girecek. Dolayısıyla bu Akrep bu döneme damgasını vuran bir burç ve Akrep'te yer alan gezegenler. Dolunay esnasında Dolunay'ın dediğim gibi yöneticisi Mars Akrep ne diyor? Görünenin arkasında bir şeyler var diyor. Geçen ayki videolardan birinde söylemiştim zaten, Mars Akrep sürecinde bizim her zaman görünenin arkasına bakmamız lazım gerektiğini, bu süreçte bize gösterilenden farklı gündemler olabileceğini, gizlenen, saklanan, üstü örtülen, sümen altına atılan şeyler olabileceğini söylemiştim daha önce ve bu süreç hala devam ediyor. Ve bu süreci daha yoğun bir şekilde hissetmemize neden olan gökyüzünde yod açı dediğimiz odak noktasında yine Akrep Burcu'nda Merkür'ün bulunduğu bir açı kalıbı oluşuyor. Bu yeşil çizgilerle gördüğümüz odak noktasında Merkür var ve söylenmeyen şeyler, daha doğrusu söylenen şeylerin başka bir anlamı, başka bir amacı olabilir diye düşünebileceğimiz bir süreç bu. Kendi hayatımızda tabii eğer bir derecelerde, çünkü bir, sıfır, bir dereceler, yani sıfır ile üç dereceler arasında gezegen ve noktaları olanları tabii ilgilendiriyor bu. Dolayısıyla sözler önemli, düşünce önemli. Yani art niyetli mi düşünüyoruz, ifade etmek istediğimizi dolaylı mı ifade ediyoruz yahut karanlık düşüncelerimizi gizliyor muyuz gibi şeyleri düşünebiliriz bu süreçte.
Dediğim gibi bu derecelerde gezegen ve noktaları olanlar, çünkü dolunay esnasında bu açı kesinleşiyor. Dolunayın etkisine bakarsak da ama on dört derecede, yani on dört derecede gerçekleştiği için de tabii on dört dereceye yakın Koç, Terazi, Oğlak ve Yengeç burçlarında gezegen ve noktaları olanlar dolunayın enerjisinden etkileniyorlar. Ama tabii ki her zaman gökyüzünde sadece bir tane açı oluşumu olmuyor. Özellikle bu haritada olduğu gibi çok yakın kesin açılar oluştuğu zaman dolunayla birlikte gündemimiz daha da çeşitleniyor, daha da zenginleşiyor ve bu yod açı daha önce Mars tetiklemişti bu yodu, Uranüs ve Neptün'ü geçen ay ve gerçekten de bahsettiğim gibi özellikle siyasal hayatta fark ettiğimiz başka planlar, yani halka söylenenin dışında aslında başka gündemleri olduğunu siyasetçilerin öğrendik, açığa çıktı. Bunun gibi durumlarla biz aslında sağlamasını yapabiliyoruz bu haritaların. Tabii ki İlk önce özellikle yod açıyı değerlendirmek çok zor. Çünkü yod açılar birbiriyle ilgisi olmayan, özellikleri arasında bir uyum, bir benzerlik olmayan burçlar arasında oluşuyor. Mesela işte burada İkizler ve Akrep Burcu ve Koç Burcu. Bu üç burcun birbirine benzeyen hiçbir yönü olmadığı için olan biteni biz nereye bağlayacağımızı anlayamıyoruz. Dolayısıyla olaylar olup bittikten sonra ha bu bunun için olmuş, ha bu bu yüzden olmuş gibi akıl yürütmelerde bulunabiliyoruz. Bu yod açıyla başa çıkabilmek için diyelim, daha doğrusu buna sağlıklı bir şekilde karşılık verebilmek için bizim bir şeylerden vazgeçmemiz gerekiyor. Fedakarlık etmemiz gerekiyor. Bu yod açı en temelde çürümüşlüğü, bozulmuşluğu, kirlenmişliği temsil ediyor. Hayatımızdan çıkması gereken şeyleri. Çünkü Başak ve Akrep doğasında ve Akrep burcu var işin içerisinde. Dolayısıyla artık miadını doldurmuş, ömrünü tamamlamış konuları ama bizim görmek istemediğimiz şeyleri, yani onlarla yüzleşmekten kaçındığımız şeyleri temsil ediyor. Aslında mesela büyük boyutta baktığımız zaman diyelim ki bir yöneticinin artık orada durmaması gerekiyor ama ısrarla onda devam ediyor diyelim ki bir kurum. Ne oluyor? Çöküşe doğru gidiyor. Ne zaman ki o yöneticiyi başından def ediyor ve gücünü kazanıyor gibi şeyler olabilir. Ama bunu anlamak çok çok zor. En zor açılardan bir tanesi yönetilmesi. Çünkü bağlantı kurulamıyor burçlar arasında. Çünkü ikizler ve akrebin dediğim gibi hiçbir ortak noktası yok. Dolayısıyla çok üzerinde çalışılması gereken, öyle hemen işte ben bu, bu işi yaptım, bunu yaptım, bunun sonucunda bunu elde edebilirim gibi akıl yürütmelerde bulunamayacağımız bir açı bu.
Ve dediğim gibi akrep her zaman için elini kirletmekle ilgili bir şeyi temizlememiz gerekiyor artık. Arındırmamız, saflaştırmamız ve güce kavuşmamız için bir şeyleri artık çıkartmamız gerekiyor. Onun ölmesine sembolik anlamda izin vermemiz gerekiyor ki o ölümden sonra, o kayıptan sonra, o terk edişten sonra biz daha sağlıklı bir şekilde yolumuza devam edebilelim. Tekrar Dolunay'a dönecek olursak Dolunay'ın diğer e, Güneş'in yöneticisi Venüs'ün karşısında bir Satürn var. Satürn de tabii bitişler, sonlanmalar getiriyor hayatımıza. Bir şeyleri kaybetmeyi getiriyor, uzaklaşmayı, mesafelenmeyi getiriyor. Dediğim gibi bu temalar iç içe geçmiş durumda ve her ne kadar Koç yeni başlangıçları temsil ediyormuş gibi görünür. Çünkü Koç burcunun özelliği önce bir burç ve bir şeyi başlatmak ve o isteğin peşinden gitmek. Ama haritanın bütünü bize diyor ki bu yolda bırakılması gereken şeyler var, uzaklaşılması gereken şeyler var. Arınması için, bir şeyin temizlenmesi için önce bir elimizi kirletmemiz, o karanlıklara bakmak istemediğimiz yerlere bakmamız gerektiğini söylüyor bize. Mesela bir örnek verelim günlük yaşantımızdan. Bu odak noktasında Merkür'ün durduğu yodu bir anlamaya çalışalım. Çünkü Merkür ifade biçimimiz akrepteyken ne yapıyor? İğneleyici. Akrebin iğnesi, iğneyi batırmak istiyoruz ve iğneleyici konuşuyoruz. Diyelim ki eşimize dedik ki sen zaten benim aile fertlerimden hiçbiriyle anlaşamazsın, geçinemezsin. İğneleyici bir laf. Burada ne oldu? Tabii bunun içerisinde bir suçlama var, sitem var, biriktirilmiş bir öfke var. Mars yönetiminde Akrep Burcu birikmekle ilgili. Yani karanlık düşünceler var ve bu açıyı aldık diyelim ve biz eşimize bunu ifade ettik. Ne oldu? Orada aslında bir sorun açığa çıktı. Ama eşimiz bunu anlamadı. Yani çünkü dolaylı söyledik. Zaten hiç sen benim işte aile fertlerimi sevmezsin. Dolayısıyla o ne yaptı? Kendine bir baktı. Öyle miyim acaba? Değil miyim? Yani biz bu etkileri aldığımız zaman hayatımızda bir şey aslında düzeltilmesi gerekiyor. Fark etmediğimiz, o güne kadar daha önce pek üzerinde durmadığımız bir konu açığa çıkıyor. Dolayısıyla bu etkiyi aldığımız zaman hayatımızda yeni bir boyuta geçmiş oluyoruz. Ama tabii farkındalıkla da ilgili. Yani bu da moda bir laf ama hani farkındalık kelimesinin yerine bir şey henüz koyamadığımız için. Yani biz kendimizle ilgileniyorsak, hayatımızı daha kaliteli, kendimiz gibi hayata cevap vermek konusunda çabalıyorsak, uğraşıyorsak bunları fark ediyoruz. Yoksa bu tabii açılar geliyor, geçiyor, gidiyor.
İşte o zaman ne oluyor? Bu sitem üzerine, bu suçlama üzerine ne yapıyoruz? Biz eşimizle yüzleşmemiz gerekiyor. Akrep her zaman için yüzleşmekle ilgilidir. Ve yüzleşmeden sağlıklı sonuç alabilmek için de iki tarafında dürüst olması gerekir. Zaten Koç dolunayında tabii terazi koç karşıtlığında da biliyorsunuz ben sen dengesini, yani kendi isteklerini diğerini de düşünerek, diğerini de anlamaya çalışarak ortaya koymayı temsil ediyordu bu karşıtlık. Hemen ne yapıyoruz? Düşünmeye başlıyoruz. Ben gerçekten e, öyle miydi? O güne kadar bizim de gizlediğimiz bazı duygularımız, düşüncelerimiz varsa onlar açığa çıkıyor belki o iğnelemeyle ve orada belki bir tartışma çıkıyor olabilir. Ama onun sonrası işte her taraf barış sağlamak için bir adım atma yoluna gidebilir. Gene Koç terazi aksının özelliklerinden biri bir orta yolu bulmak için bir çaba gösterebilir gibi hayatımıza bu haritaları uygulayabiliriz. Tabii her zaman dediğim gibi her dolunay, her işte bu yod açı anlattığımız bizim haritamızda bir noktaya değmiyorsa tabii bizim gündemimizle ilgili değil o gökyüzü, ama genel gidişatı anlamak için rehberlik edebilir gibi. Bu bizim haritamızda bir noktaya değdiği zaman hayatımızda işte böyle olaylar ortaya çıkabiliyor. Tabii akrep her zaman birikmiş. Yani bir orada kirli bir su birikintisi var diyelim. Çamur var. Yani onun bir yıkanması lazım. Dolayısıyla tazikli bir su gerekiyor, işte deterjan gerekiyor, süpürge gerekiyor, temizlik malzemesi gerekiyor. Biz o temizlik malzemeleriyle elimizi kirletmeye gönüllü olduğumuz zaman bu akrebin gereğini yapabiliyoruz ancak. Türkiye açısından bakarsak Türkiye haritasında on dört dereceye yakın tabii noktalar, gezegenler var. Plüto'muz var on iki derecede, on altı derece M C noktamız, tepe noktamız ve on üç derecede Uranüs'ümüz var. Yani bu noktaların ve gezegenlerin temsil ettiği konularda etki alıyoruz demek ki. İlk önce M C'ye baktığımız zaman antişe, yani yansıtma açısıyla bir etki alıyoruz ve tabii dört on aksı dediğimiz iktidar muhalefet aksı. İktidar muhalefet aksı bizim Satürn'ün özellikle Balık burcuna geçtiğinden beri tabii çok yoğun bir etki alıyor. Dolayısıyla yöneticilerin çok güçlü bir şekilde çeşitli sorunlarla uğraştığını görüyoruz ve tabii muhalefete de karşıt yapan bir açı ve muhalefet liderlerinin de girdiği zor durumları, sıkıntılı durumları deneyimliyoruz. Yine bu dolunayda bu noktaları etkiliyor. Plüto'ya baktığımız zaman tabii Plüto her zaman için dönüşüm enerjisiyle ilgili, yine bir temizlenme, arınma enerjisiyle ilgili ve bir taraftan da suç, mafya gibi karanlık yönlerle ilgili bir gezegen. Dolayısıyla haritamızın bu özellikleri de aktive olmuş oluyor ve bizim o noktalardaki o konuyla ilgili kendimizi nasıl ortaya koyduğumuz önemli. Yani onlarla mücadele mi edeceğiz, temizleyecek miyiz, arındıracak mıyız, yoksa gene sümen altı mı edeceğiz, halının altına mı süpüreceğiz konusunu göreceğiz tabii ki haritamızda. Ve on sekiz derecede Venüs'ümüz var ama uzak geniş bir orbla, açıyla yüz elli derecelik yapıyor. Dolayısıyla yine Venüs bizim haritamızda gençleri temsil ediyor. Gençlerle ilgili, sanat camiası ile ilgili, sanat yapılan mekanlarla ilgili tam olarak anlamlandıramadığımız, dediğim gibi yüz elli derecelik açı arasında bağlantı kuramadığımız konuları temsil eder. Bir takım yine kayıplara, krizlere, dönüşümlere neden olacak bir etki alıyoruz haritamızdan. Şunu da unutmayalım. Dördüncü ev tarım, toprak, emlak, madenlerle ilgili de bir ev aynı zamanda ve yine buradan etki alıyorduk ve neyi görmüştük? Tabii bizim tarım alanlarımızın madenlere dönüşmesiyle ilgili çeşitli hem protestolara da neden olan olayları da yaşamıştık. Türkiye açısından yine bu konular gündemde olmaya devam edecek diyebiliriz. Umarım gökyüzünden gelen mesajları doğru bir şekilde okuruz, hayatımıza katıp değerlendiririz.